Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Fatih Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz efendim. Fatih Demir, kırk yıldır tavuk olarak çalışıyoruz.
Evet.
Ee, tavuk döner, tavuk ızgara, tavuk çiğ tavuk satışları ve kırmızı et olarak, değişik yerde şubelerimiz olarak ee, ve otuz yıl, e, yirmi üç yıldır tavuk döner işi yapıyoruz. Bizim en büyük destekçimiz Tokat halkı ve en büyük e, takipçimiz de Tokat halkı ve en büyük e, denetçimiz de Tokat halkı.
Evet. Evet.
Tokat bizi tanıyor. Biz de Tokat için çalışıyoruz.
Evet. İşinizde memnun musunuz?
Şükürler olsun efendim. E, kendi yağımızda kavruluyoruz. Tokat şartlarında güzel işimiz.
Evet.
Şükürler olsun.
Maşallah. Ee, bildiğim kadar Tokat'ta bir numarasınız.
E, söyleyene değil söyletene bak demişler.
Diyebilir miyiz? Evet, ben öyle diyorum.
E, yani biz kendi reklamımızı yapmayalım. Tokat bizi tanıyor.
Evet, evet, evet. Hijyen çok önemli değil mi Fatih Bey bu işte?
E, gıda çok önemli. E, her hele son yıllarda gıda gittikçe daha dönemleşiyor. Bu işi hakkıyla yapmak ve düzgün şekilde yapmak, en güzel şekilde yapmak e, bizim için onur verici.
Evet. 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 Planlarınız var mı geleceğe yönelik? Ne yapacaksınız?
E, şubeleşiyoruz.
Da işi büyütmek gibi.
Biz bir aile şirketiyiz.
Evet.
Şubeleşiyoruz ve yeni nesillere devrediyoruz, devrediyoruz, büyütüyoruz.
İnşallah.
Kurumsallaşıyoruz efendim.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Kazancınız bereketli olsun. Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim.